Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar BİM'den tabletim için aldığım klavye ve mouse setini açıyoruz. Bunu ben tabletim için aldım. Tabletimin markası da Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Eğer bir tablet alacaksanız onu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben de dedim hani tabletim var, ona da böyle Bluetooth'la bağlanabilen klavye ve mouse setini alayım. Bu seti ben BİM'den 199 TL'ye aldım. Geçen hafta Cuma günü gelmişti sanırım. Bu videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten tam kızlara göre ve rengi de tam bana uyumlu. Böyle çok canlı renkleri var ve içindeki mouse'un rengi de çok güzel. Benim tabletimi de biliyorsunuz, bunun açılımını yapmıştım. Eğer izlemediyseniz şuradaki işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Bunun rengi pembe arkadaşlar. Hatta açıp size göstereyim. Tabletimin rengi böyle pembe. Ben de hani onunla uyumlu olsun diye böyle bir klavye mouse seti aldım arkadaşlar. Gerçekten de çok uyumlu oldu. Bugün de bu seti açacağız arkadaşlar. İsterseniz yavaştan başlayabiliriz. Kablosuz Bluetooth'la bağlanıyor. Şöyle tutalım. İçinden çıkanları şöyle koyalım. İlk önce size kutudan çıkanları tanıtmak istiyorum. Bu videoyu da biraz geç çekiyorum arkadaşlar. Çünkü hastayım. Sesimden de belli oluyordur zaten. İçinden bu şekilde kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle. Bunları zaten ayrıntılı bir şekilde göstermeme gerek yok. Nasıl kullanıldığını zaten videoda göstereceğim size. Böyle bir klavyemiz çıkıyor arkadaşlar. Bunu açacağım tabii ki. Burada da böyle mouse'umuz var. Bunun rengi gerçekten çok tatlı bu arada. Şöyle çıkaralım. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar, mouse bir tane büyük pille çalışıyor. Tabii ki de bunu açıp baktım çünkü evde pil yoktu ve buna göre pil aldım. Bu şekilde gerçekten kullanımı da çok güzel. Hatta şöyle şu kısmı da çok güzel arkadaşlar. Yine böyle bilgisayarınıza ya da tabletinize bağlamak için şöyle böyle bir aparat var arkadaşlar. Bunu benim tabletime bağlayamayacağımı anlayınca ben böyle ilk başta üzülmüştüm kullanamayacağım diye. Daha sonradan aklıma da USB dönüştürücü almak geldi. Bunu da bir videomda göstermiştim zaten. 20 TL'ye almıştım. Eğer siz de tabletiniz için bunu almayı düşünüyorsanız ilk önce bundan alın çünkü kullanamazsınız arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi buradan çıkan aparatı alıp buna takıyoruz. Doğru mu takıyorum? Şöyle. Buna takıyorsunuz. Daha sonradan da tabletinize takıyorsunuz arkadaşlar. Tam böyle buna uyumlu oluyor. Bu da böyle. Şimdi bunu çıkaralım. Tabletimi de kenarıma alalım. Ve şimdi klavyeyi açabiliriz. Klavyenin rengi gerçekten çok canlı. Şu an hava karardığı için tam canlı renkleri görünmüyor olabilir ama gerçekten çok güzel ve canlı renkleri var arkadaşlar. Sarı var, işte koyu mor var, pembe var. Ve tuşların da basma şeyi çok yumuşak arkadaşlar. Gerçekten bu benim çok hoşuma gitti. Eğer BİM'de varsa gidip bir bakabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi bunu tabletime bağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bu klavye bir adet küçük pille çalışıyor. Mouse da büyük pille çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunu tabletime bağlayabiliriz. Tabletimin kılıfıyla tabletime böyle bir ayakta tutma yeri yaptım arkadaşlar. Onu da biliyorsunuzdur zaten. Buradan da notlarım kısmını açacağım. Aslında ilk önce bunu bağlasak daha iyi olur. Bunu buna takıyoruz. Bunu böyle bağladım arkadaşlar. Hatta mouse'u da tabletimde kullanabiliyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Biraz küçük, tam kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde uygulamalara falan bakabiliyorsunuz. Şimdi notlarım kısmını açıp size klavyeyi nasıl kullandığımı göstereceğim. Sayfanın rengini krem rengi gibi bir şey yapmak istiyorum. Evet, böyle güzel durdu. Şimdi size klavyeyi kullandığımı göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde çevireyim. Evet, şimdi buradan böyle gayet güzel bir şekilde yazabiliyorsunuz. Mesela adım ve soyadımı yazacağım. Gerçekten çok güzel ve çok yumuşak basıyor. Ben bu klavyeyi çok beğendim. Aldığıma da pişman değilim. İlk başta biraz üzülmüştüm kullanamayacağım diye. Ama dediğim gibi USB dönüştürücü aldım. Ve şu an kullanabiliyorum. Ben bunu böyle derslerimi yaparken not almak için aldım. Zaten tabletimin kalemi vardı. Bunu ders yaparken kullanıyordum. Ama dedim ki neden klavyemde olmasın. Hemen gidip klavyeyi de aldık arkadaşlar. Yazımı falan da gerçekten çok güzel.
Yani tavsiye edebileceğim gibi bir klavye arkadaşlar. Çok hoşuma gitti ve eğer bir kızsanız gerçekten size çok uyumlu bir klavye olur renklerinden dolayı. Ve şimdi birazcık buraya yazı yazacağım arkadaşlar. Mesela Ezel'le Eğlence yazalım şuraya. Büyük harf demiş şu an. Hayır. İki tane E oldu. Klavye de bu şekilde arkadaşlar. Hatta burada bazı şeyleri var. Mesela buna basınca hesap makinesi açılıyor. Buna basınca parlaklığı arttırıyor. Burada düşürüyor. Hatta buna basalım. Hesap makinesi açılacak mı? Onu hiç denememiştim. Açılmadı. Nedenini bilmiyorum ama zaten hesap makinesini çok kullanmıyorum. Bu parlaklığı düşürüp arttırma özelliği gerçekten çok güzelmiş. Bu özellik de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hesap makinesi neden açılmıyor acaba? Bunu ben bilgisayarda denemiştim ve bilgisayarda hesap makinesi açılmıştı arkadaşlar. İlk başta tabii bunu aldığımda bilgisayarıma bağladım klavyeyi ve orada test ettim. Orada hesap makinesi açılmıştı ama burada açılmadı. Çok fazla hesap makinesi kullanmıyorum ama açılsa güzel olurdu arkadaşlar. Ben yavaştan videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Klavyem bu şekildeydi. Eğer hoşunuza gittiyse siz de bir BİM'e bakıp alabilirsiniz arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.